Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Ee, bu videomuzun konusu şey olacak arkadaşlar, bir açıklama olacak. Öncelikle kanalımızı zaten bildiğiniz üzere dört beş aydan beri video çekmiyorduk. Çekemiyorduk hatta daha doğrusu. Yani sebeplerini az çok biliyorsunuz. Ee, ailevi olsun veyahut da oyunlarla ilgili olsun. Özellikle de E T S iki ile alakalı olsun. Çünkü bir hesap alıyoruz. Perma yiyor. Öbür hesap alıyoruz. O da perma yiyor. dört beş tane hesabımız var böyle. dört beş tanesi de permalı şu an. Yani ona para yatır, buna para yatır, şuna para yatır. Yani yazık günah yani. Verdiğimiz şeyi de alamıyoruz. O yüzden o şeyi bırakmaya çalıştık. Hatta bıraktık daha doğrusu. Ee, kontenti değiştireceğiz şu an. Ee, içerik olarak Valorant, e, P U B G veyahut da G T A beş Online tarzı çekmeyi düşünüyorum. Tabii siz ne dersiniz onları da bir yorum kısmına yazarsanız güzel olur. Benim diyeceğim bu kadar. Ee, umarım kafanıza takılan bir soru yoktur. Vallahi burada olmak çok güzeldi. Tekrardan yeniden sizlerle birlikte olmak. Özlemişiz ya vallahi. <laughs> Neyse. Yani sizde var istediğiniz içerik, yorum kısmına tabii bırakabilirsiniz. Oradan dikkate alıyorum. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.